Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Veteriner Hekim İsmail Kanburoğlu. Bugün sizlere oldukça mühim bir konudan bahsedeceğiz. Nedir bu? Diyelim ki bir işletme kurmak istiyorsunuz, tavuk işletmesi kurmak istiyorsunuz veya tavuk almak istiyorsunuz. Bununla ilgili arkadaşlar bu işin sahtekarlığı var ciddi anlamda piyasada ve ciddi anlamda yanlış bilgilerle yanlış şeyleri satın alma durumları söz konusu ve maalesef dolandırılmak durumunda kalıyorsunuz. Bunun önüne geçmek için de böyle bir video çekmek istedim. 3 ana başlıkta toplayacağım. Bir tanesi tavuk alımında, bir tanesi işletme kurulumunda, bir tanesi sizin bilmeden istemeden düştüğünüz durumlarla ilgili. Bu video size bu işe girerken bir yol gösterici harita olacaktır. Sizlerden rica ediyorum dikkatle izleyin diyorum ama her zamanki gibi videoya başlamadan önce eğer henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, videoları beğeniyorsanız bir beğeni işareti koymayı ve videolar gelir gelmez sizin ve etrafınızdaki insanların haberi olsun istiyorsanız aşağıdaki zil butonunu açık hale getirmeyi unutmayın diyorum ve hemen hızlıca videoya başlıyoruz arkadaşlar. Evet, günümüz koşullarında özellikle WhatsApp hattımdan çokça soruyorsunuz, sorular soruyorsunuz. İşte binlik ne kadara mal olur, 500'lük ne kadara mal olur, 500 tavuk almak istiyorum, fiyatı kaç para gibi. Ve bununla da ilgili çeşitli sorular geliyor üst üste bazen. Bazısı soruyor, bazısı da maalesef bu işi yaptırdıktan sonra da gelip mesela şu da oluyor. Abi 4 ay geçti hala yumurta alamadım. İşte hayvanlarım 5 ay oldu, çok ciddi ölü alıyorum gibi maalesef olumsuz durumlarla karşılaşabiliyoruz. Özellikle bundan dolayı da bu videoyu çekme gereği duydum arkadaşlar. İşte o hayvanlarınız ölmesin diye, İşte o hayvanlar size geldikten 3 ay sonra 4 ay sonra yumurta vermesin diye arkadaşlar. Gelir gelmez bir hafta 10 gün içerisinde 20 gün içerisinde yumurtaya gelmesi lazım diyoruz biliyorsunuz. Eğer doğru yerden aldıysanız. İşte bu doğru yer nasıl tespit ediliyor, nasıl bulunuyor? Bununla ilgili bir video anlatacağım size. Şimdi arkadaşlar internette genellikle insanlar aratıyorlar bu işi yapmak isteyenler. Google'a giriyorlar, bir şeyler yazıyorlar arama motorlarına. Oradan çeşitli ilan sitelerine gidiyorlar veya çeşitli firmalara gidiyorlar ve fiyat soruyorlar. Şimdi ben bugün bu videoyu çekerken 25 Eylül 2023 Pazartesi, hemen de bugün montajlayıp yayına sunmayı düşünüyorum inşallah vaktimi yetiştirebilirsem. Bugünün fiyatlarında arkadaşlar bir adet tavuğun fiyatı 165 Türk Lirası. Evet, bugünkü maliyeti bu. Şimdi biz bunu telaffuz ediyoruz. WhatsApp'ta soranlar da işte bugün 500'lük bir gezen tavuk çiftliği istedikleri zaman işte çadırıdır, ekipmanlarıdır, kurulumudur, montajıdır, tavuklarıyla beraber aşağı yukarı 220-230 bin lira bölgesine göre. 1000 tane olan için ise 430-440 bin lira yine bölgesine göre arkadaşlar. Yani Türkiye'de biliyorsunuz nakliye masrafları da var. Şimdi bunu duyduktan sonra insanlar otomatikman tabii ki bizim bir algımız var. Daha uyguna yapabilir miyim diye bir fiyat araştırmasına giriyoruz. Şimdi bugün internet ilanlarına baktığınızda 120, 130, 140 liralara da tavuk bulabilmektesiniz. Yani internette böyle şeyler görebilmektesiniz. İşte firma, özür dilerim, site ismi belirtmek istemiyorum burada.
Reklama girmesin diye. Şimdi burada şunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Düştüğünüz hata şu. Standart konuşulan şeyler var. İşte size anlatıyoruz ya, işte 16 haftalık olsun ya da 100 günlük olsun. İşte 15. haftasını doldurmuş olsun, hayvan şöyle olsun gibi gibi gibi. Aynı yazıları burada da görüyoruz. Şimdi ben bunlardan birkaç tanesini aradım. Test etmek için. Çünkü çok fazla üst üste ilan da var. Yemin billah ederek de konuşuyorlar, anlatıyorlar. Sıkıntı da yok. Şimdi arkadaşlar burada düşülen hata şu. Size o 15 haftalık diye bahsedilen, 100 günlük diye bahsedilen hayvanlar öyle gelmiyor. 9 haftalık, 10 haftalık hayvanların fiyatları oluyor bu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Altını çizerek söyleyeyim. Niye diyeceksiniz? Bugün maliyetlerini hesapladığınızda işte bir civciv 30 lira aşağı yukarı. Bunun yarka olana kadar ki yiyeceği yem 70 lira. Bunun aşı maliyeti 55-60 liralarda zaten 155-160 lira bunun maliyeti var. Böyle bir maliyetin olduğu ortamda size bir kişi 120 lira diyorsa siz de buna evet ya bunun bütün aşıları yapılmıştır kesin 15 haftalıktır diye alıyorsanız baştan söyleyeyim o hayvan size geldiği zaman hem aşısı eksik olacak hem de arkadaşlar geldikten sonra yumurtlamayacak. Bana WhatsApp hattında en çok gelen konulardan bir tanesi videoyu çekiyor, fotoğrafı çekiyor, resmi çekiyor, atıyor. Abi bu hayvan sence kaç haftalık diye bana geldi ama diyor. Bir ay geçti hala yumurta yok. İbik yok daha hayvanda, öyle söyleyeyim size. Yani bir ay geçmiş daha ibiği bile oluşmamış. 9 haftalık almış vatandaş, haberi bile yok. İşte bu konuda arkadaşlar çok ciddi bir şekilde istismara uğruyorsunuz. Haberiniz, bilginiz olsun. Yine aynı şekilde çadır işletmelerinde, ekipmanlarda bir sıkıntı görüyorsunuz. Ne gibi? Hemen onu söyleyeyim. İşte 500'lük hayvan için 7 metreye 10 metre, 7 metre eninde, 10 metre genişliğinde, 3 kat izolasyonlu, en alt katmanı biliyorsunuz içeride hayvan var. Sıcaklık oluşacak. Oluşan buhardan dolayı nem oluşturup yere damlamasın diye özel bir antibakteriyel katman. Arada izolasyon katmanı, en üst katta da lak brandası dediğimiz ithal gelen özel bir brandadan oluşan bir sistemden bahsediyoruz. Şimdi bu sisteme işte tavuklarla beraber 500 tavukla beraber bu fiyatı verdiğinizde insanlar şuna itiraz ediyor. Aşağı yukarı 135-145 bin liraya mal oluyor bu follukları, yemlikleri, suluklarıyla beraber. Abi ben bu sistemin aynısını 90'a buldum, 100'e buldum diye kurduruyor. Gidip ölçüsünü alıyoruz arkadaşlar. İşletme 7'ye 10 yerine 5,5 ya da 6'ya 8 çıkıyor. Ve en üst katman lak branda değil, bildiğiniz bu pazarlarda gördüğünüz brandadan oluşuyor. En alt katmanda antibakteriyel brandayı görmüyoruz. İzolasyon malzemesi çok eksik oluyor ve içeri hayvan girdiği zaman da maalesef çatır çatır ölüyor. Zaten bu tarz yapılardan bizden hayvan isteyen olursa biz göndermiyoruz arkadaşlar. Çünkü buraya hayvan girerse zaten muhakkak hastalanacak ve ölecektir. İşte bu iki konuda arkadaşlar ciddi anlamda maalesef istismara uğruyorsunuz. Yani bilgi kirliliğine, bilgi istismarına uğruyorsunuz ve kandırılmaya müsait bir pozisyona düşüyorsunuz arkadaşlar. Sizlerden rica ediyorum. Hani bu videoları anlatırken, çekerken size şunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bir iş düşünün. Yani aynı işi yapan iki kurum düşünün. Bir taraf size 100 diyor, bir taraf size 50 diyor.
100 yapan size mesela örnek veriyorum kafanızda yüksek bir rakam gelmiş olabilir ama 50 olan hiçbir dikkatinizi çekmiyor. Yani bu öyle fiyatı bu kadar makas aralığı olan bir iş değil ki arkadaşlar. Her şeyin 3 aşağı 5 yukarı maliyeti belli zaten. Mümkün olduğunca da kanalda güncel maliyet videoları çekmeye çalışıyorum. Şundan dolayı bu konuda da videoyu çekiyorum. Onu da söyleyeyim. Biliyorsunuz bir WhatsApp hattım var. İsmimi, adımı vererek herhangi bir şekilde bu numaradan size geri dönüş sağlanmıyorsa arkadaşlar birazdan aranacaksınız diye kesinlikle adımı vererek biz evet oradan arıyoruz, işte oradan aranıyorsunuz gibi durumlarda da arkadaşlar kanmayın. Çünkü şuna dikkat ettim. Bakın açık konuşayım. Biz bir video yayınlıyoruz. Diyoruz ki işte hayvanların güncel maliyeti bu. İşte hayvanlarla ilgili bir bilgi videosu anlatıyoruz. Mesela bu videodan sonra da olacaktır. İnternet sitelerinde, sosyal medyada özellikle bu tarz firmalar sponsorlu reklam veriyorlar aynı gün. Görüyorum çünkü 130 lira, 140 lira, işte 500'lük sistem 150 bin lira tavuğuyla beraber, binlik sistem 300 bin lira tavuğuyla beraber gibi. Arkadaşlar kanmayın. Bunlar tamamen kesinlikle ve kesinlikle size anlattığımız özellikteki işletmeler değildir. Net söyleyeyim. Öyle bir izolasyon olmayacaktır. İşletmenin ölçüleri öyle olmayacaktır. Hayvan sayısı eksik gelecektir arkadaşlar. Biz saydık doğruydu. Hayır. Hayvan siz kapınıza geldiği zaman siz de bir daha sayacaksınız. Karşılıklı teyit alınacaksınız arkadaşlar. O şekilde teslim alacaksınız işi. 1000 hayvan yerine 800 hayvan gönderiyorlar. İşletmenin de metrekaresinden çalıyorlar. Zaten 430-440 bin lira olacak iş 300 bin liranın da altına düşüyor aslında. Ve sizden para kazanıyorlar. Paranın üstünden para kazanıyorlar. Bir de hayvan arkadaşlar nasıl beslendiği belli değil. Nasıl büyütüldüğü belli değil. Onu da geçtim, 9-10 haftalık hayvan gönderiyorlar. O kadar çok videolu, fotoğraflı bana mesaj gelmiş ki artık şunu söylüyorum. Aldığınız yerle bir görüşün diyorum. Çünkü aldığınız yer, bu cümleyi de söyleyip de şu geliyor. Abi zaten bize muhatap olmuyorlar ki. Zaten bize cevap vermiyorlar ki. Bu da işin acı tablosu. Şimdi hepimizin cebinde böyle kolay kazanabileceğimiz paralar yok arkadaşlar. 300 bin lira, 400 bin lira, 500 bin lira bu rakamlar kolay elde edebileceğiniz bir rakam değil. Bugün ülkede asgari ücret 11 bin, 12 bin lira seviyesinde. Ortalama maaşlar da 15-20 bin lira seviyelerinde diyelim. Yani sizin 2 yılda kazanacağınız paraya 5 dakikada kimse çökmesin. Onun için bu videoyu çekiyorum. Şimdi bir de sizin kanabileceğiniz durumlar var. Ne gibi? Yem fiyatlarıyla ilgili özellikle. İnternet sitelerine girip de yem fiyatı bakmayın arkadaşlar. Size telefonla konuştuğumuzda bahsettiğimiz yemlerle ilgili onların bayileri var arkadaşlar. Hatta ve hatta o firmaların internette telefonları var yem fabrikalarının. Önce onu arayıp sonra işte örnek veriyorum ben Bandırma bölgesindeyim. A firmasının internetten fabrikasının telefonunu bulduğumda onun o bölgeye bakan sorumlusuna ulaşmak çok zor değil. Size iletiyorlar. Oradan da yem bayisine ulaşıyorsunuz. O şekilde fiyat alıyorsunuz. Şimdi bugün yem fiyatlarının 520-550 lira aralığında olduğunu biliyoruz. Zaten işi yapan işletmelerim de var. Oldukça fazla sayıda dökme veya çuvallı. Ama bana hala da telefonda işte abi yem 750 liraymış. Ben internette baktım böyle yazıyor diye demeyin, sizden rica ediyorum. Yani bu internette çeşitli firmalardan çuval çuval satılan bir iş değildir. Bu videoyu çekmek istedim. Bu önemli bir konudur. Bilginiz olsun. Yani ciddi anlamda kandırılan çok fazla insan var son dönemde. Geçen sene de vardı ama son dönemde benim WhatsApp hattıma yığınla böyle mesaj geliyor. Yani ortalama 100 mesajın 50 tanesi maalesef böyle olduğunu görüyorum. Yani bana bir video geliyor. Abi bu hayvan ne zaman yumurtlar? Bana zaten 1000 demişlerdi. 800 tane hayvan göndermişler. Ne yapayım diye. Arkadaşlar firma ile anlaştığınız noktadan itibaren sizin aranızdaki diyaloğa göre gidiyor iş. Dolayısıyla şunu söylüyoruz. WhatsApp hattımızı da veriyoruz. Ben size şunu anlatıyorum. Sözleşme yapmanız lazım. O hayvanların yaşını, seceresini biliyor olmanız lazım. Geçen yine bir işletmede baktık. Hayvan gelmişti. İşletme sahibi bana video gönderdi. Bu hayvanlar 10 haftalık. Abi olamaz dedi. Tamam dedim, bana gelen TR kodunu verir misin diye baktık. Hayvanlar tam 10 haftalık çıktı. Yani bunu da test etmek çok zor değil artık. Onu da söyleyeyim size. Hani teknolojinin içinde olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Ama maalesef bir iş yaparken de hızlıca böyle bodozlama gitmeyelim. Ciddi anlamda sıkıntı yaşarsınız. Başlarken batarsınız arkadaşlar. Başlarken batmak istemiyorsanız bu videoda anlatmış olduğum ayrıntılara dikkat edin. WhatsApp hattımı verdim. Oradan sorun arkadaşlar. Dediğim gibi arada bu kadar farkın olduğu bir boyutta böyle yanılgılara düşmenizi istemem açıkçası. Çünkü bu paralar ciddi paralardır. Bu kayıpları yaşamanızı istemem diyorum. En çok sormuş olduğunuz konulardan bir tanesi WhatsApp hattımda. Çünkü esas böyle başka başka sorular beklerken en çok bunu görünce insan üzülüyor. Bunu da videosunu çekelim dedik o yüzden. Yine arkadaşlar video konusu olarak hangi konuda içerik üretmemi istiyorsanız yorumlar kısmında yazarsanız üretmeye devam edeceğim diyorum. Birkaç tane var not aldım ama yine hatırlatın. Ve bir sonraki videoda görüşene kadar şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.